Hepinize merhaba arkadaşlar. Saat gece dörtte bu videoyu çekiyorum. Bu kişi, direkt konuya geçeceğim. Fazla uzun tutmak istemiyorum. Ee, bu kişi benim Tayland'dan bir hayranım, fanım gibi bir şey. Hem oyundan takip ediyorum. Kendisi de global bir Lolita bu arada. Ee, Tayland'da yaşıyor yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane durum paylaşmıştı. Ee, ara sıra da mesaj atıyordu bana, konuşuyorduk. Global bir fan olmalısın, seni destekliyorum falan diyordu. Bugün bu paylaşımını gördüm. Ee, şey yazıyor gördüğünüz gibi in, e, Hindistan e, oyuncuları şu anda böyle yazmışlar. Böyle bir video koymuşlar. Videoyu izleyelim. E, görüyorsunuz Mobile Legends'a girmeye çalışan bir çocuk var. Giremediği için ağlıyor. E, biz seni özleyeceğiz diye ağlayan bir adamın resmini koymuşlar buraya. Sonra burada normalde Paul Walker'ın şarkısı çalıyor. Ben telif yememek için kapattım. Şurada bir şeye dikkat ederseniz e, bir dakika durduracağım. Hindistan Mobile Legends e, Community, yani Mobile Legends ekibi Hindistan koymuş buraya, Mobile Legends'ı koymuşlar, yolları ayrılıyor. Ben de sordum bunu ne oluyor diye, yorumlarına da baktım. E, Vay e, neden Hindistan Mobile Legends'ı durdurdu diyor. Bir yorum gelmiş, onlar Çin'le savaş halindeler falan diye. E, bunları pek anlamadım ancak anladığım kadarıyla burada birisi V P N kullanın, neden e, bu kadar boş düşünüyorsunuz gibi bir şey yazmış.
Bir comeback yaparız beyler, hadi.
Burada da ben anlayabiliyorum. Ee, oyuncular düşünüyor bilmem ne falan, Bennett falan yazmışlar. Anlayabildiğiniz gibi biraz. Ee, Report Çin falan yazmışlar. Mobile Legends'ı özleyeceğiz falan yazmışlar. Şimdi olayı ben sordum.
Onun canı çok çok az canı büyük ihtimal.
Ee, şöyle göstereceğim. Biz biraz konuştuk da fazla. Ha, bunlar eski konuşmalar. Ee, burada idol hayranının falan yazmıştı bana. Instagram'dan da yazmıştı. Şimdi sordum. Dedim ki merhaba dedim, neden e, üzücü postlar paylaşıyorsun dedim. Nerede yazdı? Ben de sesini attım. E, oyun kapanıyor mu? Anlamadım yazdım. Bana dedi ki evet dedi, e, in India dedi, yani Hindistan'da dedi. Ben de neden dedim. Dedi ki onlar Çin'i sevmiyorlar. E, bu yüzden Mobile Legends'ı banladılar, yani kapattılar.
Elinize sağlık beyler.
Bu dün olmuştu. E, so diyor, bu yüzden e, Hindistan oyuncuları Mobile Legends'a giremiyorlar. Al yazmış. Hepsi yazmış. Şu an tüm e, Hindistan oyuncuları Mobile Legends'a giremiyor yazmış. Dün oyun kapandı. E, Çinli sevmedikleri için e, Çin e, biliyorsunuz Mobile Legends Çin oyunu. Bu yüzden e, Mobile Legends Hindistan'da kapanmış. Biliyorsunuz her sezon Global bir iki üç dört beş ekiplerde Hindistan ekipleri oluyordu. Bayrağını bilmiyorsanız zaten küçük resme koyarım.
Çok fazla Hindistan'da, e, Güney Asya ülkesi. Hindistan'da çok fazla global oyuncu vardı. Ne olacak bilmiyorum. Burada dediğine göre oyun dün kapanmış e, Hindistan'da. Ve e, Hindistan'dan hiç kimse Mobile Legends'a şu anda giremiyormuş. Sonra burada bana şey yazdı. Kendi hesabından beni silmişsin.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar.
E, bu çok üzücü falan yazdı. Biz burada biraz konuştuk kendi halimize de. Şu an videodayım diye cevap vermeyeceğim. Çünkü konuştukça uzuyor.
Ben D J Big
Yani anlayacağınız üzere arkadaşlar, e, Hindistan'da Mobile Legends kapanmış. Şöyle tekrardan gösteriyorum. Saatte sıfır dört yirmi dokuz. Mobile Legends'a girmeye çalışıyor. Bir duyuru çıkıyor ve Mobile Legends'a giremiyor çocuk.
Dur bakayım.
Arkaya Paul Walker'ın şarkısını koymuşlar. Çocuk ağlıyor.
Dur, ezan okuyor ben nasıl?
Buraya da seni özleyeceğiz yazıp e, bir tane abimizin resmini koymuşlar. Videonun sonunda da e, Mobile Legends'la Hindistan e, Mobile Legends ekibinin yolları ayrılıyor. Yani oyun Hindistan'da kapanmış. E, ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yorumlara yazın ne düşündüğünüzü. Türkiye'de böyle bir şey olabilir mi? Veya Hindistan'daki oyuncular ne yapacak? E, V P N'le oynarlarsa çok fazla M S'leri falan çıkar. Bir yazın arkadaşlar yorumlara.
Kanka ezan okuyor, Allah için biraz kapat ezanı.
E, hepinizin düşüncelerini bekliyorum. Bu video da çok ani oldu. Bakalım ne düşünüyorsunuz? Hadi görüşürüz.